Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan anladığınız gibi evde olmayacağız. Sosyete pazarına gidiyoruz. Şimdilik yola çıkmadığım için net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü bu aralar yağmur yağdığı için bu videolarımı aksatmak zorunda kaldım. Hava güneşli gözüküyor, hava durumuna da bakmadım. Bir gider ayak bakarım herhalde. Beşiktaş Ortaköy Sosyete Pazarı'na gidiyoruz. İlk defa gideceğim. Keşke yani böyle yanında biri olsaydı, bana eşlik etseydi daha güzel olurdu. Böyle baka baka giderdik. Ben de böyle kimseyle konuşmadan tek başıma sosyete pazarına gitmiş olacağım. Üstümü falan giydim. Çantamı az buçuk hazırladım sayılır. Şöyle içine de bir şişe su koydum. Ama tam doldurmadım. Yük olmasın diye. Çünkü yolum uzun. Yaklaşık 2 saat falan sürecek. Evdeyken kartımı da doldurdum. Şimdi otobüs durağına doğru gidelim. Şimdi otobüsten indim. Metrobüse gidiyorum. O kadar sıkıcı bir yolculuktu ki şimdi metrobüste de yaklaşık bir yarım saatlik bir yol bekliyor beni. Metrobüs yarım saat sürecek bildiğim kadarıyla. Ondan sonra bir tane daha arabaya bineceğim. Daha doğrusu bir tane daha otobüse bineceğim. Bakalım, hava gayet sıcak. Hiç yağmur yağacak bir hava da değil bu arada. Ya bu durakta indikten sonra ya da pazarın orada tekrar ben kamerayı açarım. Mecidiyeköy'de indim şimdi. Viyadük diye bir durak var burada. O durağa doğru ilerliyorum. Size yolları söylüyorum hani gelmekte zorlanmayın diye. Özellikle Avrupa yakasında oturanlar için. Arkadaşlar ben pazara geldim. Şöyle dış kısmını da göstereyim. Şimdi içeri gireceğim. Şöyle sağdan başlayalım.
Volüm içiyorum abi, volüm. Ya eksik yemeyeceğim.
Var yani.
Şey yapsana İsmail abi, şunu dönmemişsin.
Bunların kalıpları daha büyük.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Bu pazarda hiç şu ana kadar etiket görmedim. Kredi kartı geçerli ama fiyat yazmıyor. Takım 60.
Yerde دیوار میریزه اما مال من نمیریزه.
Çanakkale geçilmez.
İçtin ya sabah.
Ben kendime
Tamam, çırpıntı yapar yaşlısın.
Şu halı en son bana 19 milyar 500 TL olur mu?
550.
Şuradan girmiştim. Şimdi sağa doğru çıkıyorum.
İnternetçi pazarda bayan. Hocam sigara verir misin?
Bir aydır çekiyorum, yine onun hesabına geçiyor. Kendi de harcamıyor.
Sen çünkü kılı ısmarlamayacaksın.
Bu 7-8. Çok kalmadı. Ucuz satıyorum.
Bizi çöpe atacağız. Bizi çıkar çöpü nereye koyacağız?
Seçmiştim bakayım bu mu hani?
Ya ne yapayım? Vallahi ne yapayım? Hiçbir şey yok.
Alıcı sağ.
Bunlar ne kadar güzel defolu.
Evet, bazılarında var.
Zaten o yüzden ucuz yoksa bunu da bulamadım, inşallah yoktur.
Aynen.
Şunu alacağım. Pardon, uzun kollu var mı şunların değişik?
Valla onlardan pek yok abla ya.
Bu uzun kollu.
Efendim? İşte bunlar ince ya, o yüzden dedim şunu mu alsam içine giymek için.
Bu sanki biraz kalın ama içine giymek için.
Efendim? Bu da çok ince ya.
Biraz kalın. Ha evet, bu da ince, doğru.
Çok ince, vücut belli, direkt belli olur.
Aslında ten rengi varsa...
İşte bulsam alacağım. Yok o yüzden dedim hani şu kalsın bir örnek olarak.
Ha.
Bulsam hani bunların altına alıp giyersin. Rahat rahat.
Tamam abi. Hadi bir de olmaz.
Yoksa şu beyaz gider ama buna değil mi? Sizce gider mi?
Evet. Ama işte ten rengi olsaydı daha iyi olurdu.
Ten rengi nasıl olur?
Bir içine koyun, ne kadar belli oluyor, uyumlu mu? Yok yok, iç kısmına koyun.
Demin denedim ama kötü belli olmadı ama.
Siz mi giyeceksiniz?
Evet kendime.
Şey ama kolunuz belli olabilir eğer dikkat ediyorsanız.
Ya şimdi köyde hani kendi aile arasında yiyeceğiz.
Ha, köyde mi? Ha, olur o zaman.
Yani sadece eltiler falan. Biz aile.
Gerçi bu turuncu olduğu için teni çok belli etmez.
Değil mi?
Hı hı.
Ama işte tam da karar veremedim. O yüzden bilmiyorum. Ben şunu alayım.
Tamam abla, aç çantanı. Buyur abla. Muzaffer. Alıcı sağ. Abla buradakiler daha farklı ona göre. Vallahi değişik mallar var. Ben de bilmiyorum. Aynısı aynısı. Bak şu tarz mallar.
Valla bak Ahmet'i alacağım ben de bunu.
Elindekini al bence ya. Elindekini al.
Alıcı şart.
Ya bunları aldın mı Photoshop'la?
Ya istediğin zaman değiştirebilirsin.
Çok güzel. Bunun yapısı varmış ama. Bayağı.
Anne, gerçekten çok güzel.
Ya harika. Al işte Alın beraber gel.
Biz de mi alsak sanki?
Takım çok ama o büyük ama bakın.
Bu kısım 10 lira. Ha, oranın mı? Kolay gelsin.
Sanki altında şey var.
50 desen 100 lira.
Bunun bedeni yok mu küçüğünün?
Ama millet bunu çözemez.
Sen 25'leri göster bana.
Gerçekten hem güzeldir hem
Diyor ya, bana da yazdı.
Olmaz mı ya? Bilmeden yer. Bir tane kaldı. Sonra bakayım ben.
Her sene bu zamana bu kirazdan bu pazarda 150 kilo. Sen abi ya, sen böyle Bak yani. Ya İstanbul'da pazarı, Karadağ şimdi Konya'da benim çocuklar İstanbul.
Arkadaşlar ben şimdi eve dönüyorum. Pazarı gördünüz. Eve gittiğimde pazar hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Şimdi yoldayım. Otobüste olduğum için kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden eve gidince görüşürüz. Arkadaşlar ay çok yoruldum. Uzun uğraşlar sonucunda eve geldim. Daha doğrusu geldik. Eşimle bir durakta buluştuk. Markete gittik. Yarınki izleyeceğiniz videoda da Yöresel Lezzetler serisi olacak. Hangi şehir olduğunu söylemiyorum. Pazarla ilgili fikirlerimi de söyleyeyim. Daha birçok pazara gideceğim. Belki bu zamana kadar Gideceğim ve gittiğim en kötü pazarlardandı. Yani çeşitlilik olarak diyorum. Ve fiyatlar o kadar herhalde pahalıydı ki sadece benim size gösterdiğim yerlerde fiyatlar uygundu. Onun dışında yazmayan yerler çok pahalıydı. Ya mesela çantalar 300-400 liraydı. Terlikler 200 liraydı ya. Ben anlamadım. Bu nasıl <laughs> sosyete pazarı? Bakırköy sosyete pazarına çok kez gittim. Ama orada hem çeşitlilik çoktu. Mesela ben şey diyordum, bugün Ortaköy pazarına gittiğimde gittiğim saat çok geç, şimdi çok kalabalıktır. Ben orada nasıl çekim yapacağım? Hiç kalabalık değildi. Yani gelen çıkanlar hızlı bir şekilde girip çıkıyorlardı. Ama mesela Bakırköy pazarıyla kıyasladığımda orada bayağı vakit geçirirsiniz. Mesela ben daha erken gitmiş olsaydım orada ben ufak böyle gösterdim, gözlemeciler falan vardı. Kurabiye, el ürünü şeyler yapmışlardı. Tadına bakardım ama geç gitmiştim dediğim gibi. Düşünün ben saat 12.30'da çıktım. Şu an saat 7'yi çeyrek geçiyor. Bu taraflara yakın pazarlar sanırım daha güzeller. Orada biraz sanırım elit kesim olduğu için fiyatlar da onlara hitap ediyordu. Ürün olarak da söylüyorum bunu. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın yöresel lezzetler serisi geliyor. Lütfen kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.